Merhaba boğa ve yükselen boğalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için açılım yapacağız. Hemen niyetlenelim, merak ettiğiniz şeyleri şöyle bir kartlara soralım. Ben bu videoyu beğenen ve kanala abone olan bütün boğa burçlarına niyetleniyorum arkadaşlar. Bakalım şöyle güzel bir enerjiyle başlayalım haftaya. Tabii bu videoyu attığımda hani pazartesi <laughs> günü olmayabilir. Yani haftaya derken bundan sonraki haftaları böyle güzel enerjiyle geçelim diye niyetleniyorum. Şimdi yardımcı destemi de karıştırarken, karıştırarken yalnız <laughs> karıştırırken mutlaka niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek kartlar bize. Şimdi önce bir üç kart seçelim. Size böyle günün, belki de bir önümüzdeki birkaç haftanın genel enerjisi olsun. Size mesaj versin. Aklınızdaki sorulara yanıtlar versin diye. Buradan da iki kart seçeceğim. Öncelikle aile ilişkilerinizle, iş çevrenizdeki o iş arkadaşlarınızla ya da okul arkadaşlarınızla ya da komşunuzla, yani aileniz olarak gördüğünüz, eşiniz, dostunuz olarak gördüğünüz insanlarla güzel günler geçireceğiniz, insan ilişkilerinizi güzel tutacağınız, bağlı tutacağınız günler sizi bekliyor. Kısmetleriniz gerçekten çok açık. Hem aşkta hem işte hem parada kazanacağınızı gösteriyor kartlar genel anlamda baktığımızda. Tabii ki şimdi daha ayrıntılı açılım yapacağız bunları görmek için. Çok çok güzel kartlarla başladık. Bakalım nasıl devam edecek. Şimdi böyle bir parayla niyetlenelim birlikte. Şimdi şöyle ki yeni planlar yaptığınızı görüyorum para açısından. Belki farklı bir yol, yoldan para kazanmanın yolunu arıyor olabilirsiniz ya da e, farklı bir uğraş, farklı bir çaba göstererek maddi gelirinizi artırmak için bir şeylere niyetleniyor olabilirsiniz. Yeni girişimler, yeni adımlar, yeni yollar önünüzde belirmiş. Yani maddi anlamda bu size kısmetlerin yani ardı ardına geleceğini gösteriyor aslında. Şöyle bakalım, gerçekten hem çok çalışacağınız hem de çalıştığınız kadar da gerçekten bol bol kısmet alacağınız bir dönemdesiniz. Maddi açıdan gerçekten önünüzde kısmetler açılmış. Sadece sizin o kısmetlere ulaşmak için yapmanız gereken bir takım görevler var ki bunlar sizi yoracak görevler olmayacak. Yani böyle çok aşırı çalışarak, kendinizi çok yorarak hem psikolojik hem e, fiziksel olarak kendinizi yorup böyle ulaşacağınız bir kısmet değil. Yani böyle hem kendinizi yormadan hem işinizi ya da para kazandığınız yol her neyse ondan hoşnut olarak, mutlu olarak, huzurla hem kendinizi yormadan hem de strese sokmadan güzel bir şekilde fazla fazlaca kısmet kazanacağınızı gösteriyor. Bu da yani para kazanacağınızı, para açısından e, hanenize bereket gireceğine işarettir. Gayet güzel bir şekilde devam ettik. Maddi konuda hiçbir sıkıntı olmayacak. Sorduğunuz herhangi bir soru varsa da mesela para anlamında şöyle bir şey istiyorum ama nasıl olacak gibi niyetlendiyseniz de onun hayırlı olacağına, sizin istediğinize kavuşacağınıza işaret ediyor kartlar. Şimdi Kariyer veya eğitim. İkisine birden de niyetlenebilirsiniz. Sadece bir tanesine de niyetlenebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ve hani direkt farklı sorular da sorabilirsiniz. Mesela benim bu işim olacak mı? Ya da e, şöyle bir yere başvuracağım, burası kabul edecek mi beni gibi falan daha özel sorular da sorabilirsiniz. Size kalmış. E, kartlar mutlaka sizlere cevap verecektir. Geçtiğimiz haftalar çok güzel görünüyor. Sadece şu sıralar birazcık çalışmalarınızda sakinlik, durgunluk söz konusu ama bu da kendinize verdiğiniz bir dinlenme olarak görüyorum bunu. Önümüzdeki günlerde yeni bir anlaşma görünüyor. İş hayatınızda bir ortaklık söz konusu olabilir ya da bir e, arkadaşınız, bir dostunuz, iş yerindeki herhangi birisi, yani hiç fark etmez kim oldu. Size işinizle alakalı ya da eğitimle ilgili niyetlendiyseniz eğitimle alakalı bir yol gösterme olayı olacak. Size yol gösterecek, sizi destekleyecek ve bununla birlikte tekrardan ivme kazanacaksınız ve kariyer eğitim hayatınızda güzel bir hıza ulaşacaksınız. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece şu sıralar birazcık durgun olduğunuzu görüyorum. İşler durgun ya da eğitim konusunda birazcık durgunluk var. Ancak bu sizin gözünüzü korkutmasın. Çalışmalarınız güzel devam edecek. Yani yeni yollara başvuracağınızı görüyorum önümüzdeki günlerde. Kısmetleriniz kesinlikle arkadaşlar çok açık. Şimdi aşk falıyla bakacağız. İlişkisi olanlar, ilişkisi olmayanlar, evli olanlar, ayrılmış olanlar, herkes için kartlar bir şey söyleyecektir. O yüzden bu kısmı videonun sonuna kadar, hani bu aşk falı kısmı bitene kadar e, izlemenizi size tavsiye ediyorum. Çünkü kendi aşk hayatınıza uygun bir şeyler yakalayabilmeniz için hepsini görmeniz gerekli. Mesela şu an hangi aşk hayatında olanlar için mesaj veriyor diye olur diye bakacak olursak, böyle ilişkinize tekrar yeniden şans verdiyseniz ya da e, şu anki ilişkinizde bir yenilik yaşandıysa ya da aşk hayatınızla alakalı herhangi bir karar aldıysanız ve bu karar sizi şu anda mutlu ediyorsa, kendinizi huzurlu hissediyorsanız, böyle bir durum içerisindeyseniz aldığınız kararın çok güzel, çok doğru olduğunu gösteriyor. Önümüzdeki günlerde de böyle devam edecek. Yani bir ilişkiniz varsa, bir ilişki başladıysa ilişkiniz çok çok güzel devam edecek. Önümüzdeki günlerde birbirinizi daha da farklı tanıyacaksınız. Birbirinizin bilmediğiniz güzel, farklı, çeşitli yönlerini öğreneceksiniz, keşfedeceksiniz. Aşk anlamında hiçbir sıkıntı olmadığını söylüyor. Dediğim gibi şu anda ilişkisi olanlar olabilir, yeni ilişkiye başlamış ya da ilişkisine tekrardan şans vermiş olanlar, e, hani bir kez daha deneyeceğiz gibisinden ya da tekrardan sanki eski halimizdeki o ilk günlerdeki enerjiye dönelim diye hani en başa dönmüşsünüz gibi böyle nikah tazelemiş olabilirsiniz ya da e, nasıl söylenir? Yani tekrardan ilişkinin başına dönüp tekrar o heyecanı yaşıyormuşsunuz gibi öyle bir enerjideyseniz ve hani önümüzdeki günlerde de bu durum nasıl ilerleyecek diye soruyorsanız ve yeni bir ilişkiye başlama konusunda bir adımlar atıldıysa hem sizden hem karşı taraftan e, hani gerçekten uyumlu olacak mıyız diye soruyorsanız gayet güzel ilerleyecek ilişkiniz. Bakalım şimdi tarot kartlarımız kimlere cevap verecek? Yine sorunuzu sorun, mutlaka sorun, cevap alacaksınız.
Evet, şimdi ayrılık yaşayanlar. Ayrılık yaşayanlar. Aa, görüyor musunuz? Demek ki arkadaşlar şu an Boğa burcunda böyle bir ayrılık yaşayanlarda çoğunluk var. Çünkü çıkan üç karta da baktığımızda <gasps> görüyor musunuz? Tamam, kendinizi zaten üzmeniz gereken bir durum yok. Çünkü siz konuyu kapatmışsınız ve artık diyorsunuz ki evet biz ayrılık yaşadık çünkü biz birbirimizi yıprattık, birbirimizi mahvettik. Bundan sonra yolumuza tek başımıza devam etmemiz ya da farklı insanlarla devam etmemiz ikimizin de hayrına olacaktır düşüncesindesiniz. Yani bir olgunlukla ilişki bitirdiğinizi görüyorum. Kendinizden eminsiniz. Geçmişe baktığınızda pişmanlık duyacağınız herhangi bir şey yok. Sadece birbirinize uyumlu değildiniz ve siz diyorsunuz ki yani o da artık kendi yoluna gitsin, ben de kendi yoluma gideceğim, böyle ilerleyeceğim. Aşk hayatınız bu şekilde olacak. Tekrardan o kişiye dönmeyeceğiniz görünüyor şu anlık. Eğer aklınızda böyle döner miyim, dönsem mi gibi sorular varsa da kartların size tavsiyesi dönmemeniz. Çünkü ilişkinizin bitme sebebi sizi gerçekten çok üzen, çok yıpratan ve aranızdaki sevgiyi, saygıyı bitiren bir sebep olduğunu görünüyor. Eğer diyorsanız ki biz çok ufak bir şeyden ayrıldık, aslında aramızda kötü bir şey yok, o zaman bu fal size bir şey söylemiyordur. Yani böyle çok kötü bir şekilde ilişkisini bitirmiş olanlar ve hem sizin hem karşı tarafın yıprandığı bir ilişkiden çıkmış olanlar için diyor ki artık geçmişe bakma, sen önüne bak. Yeni bir kısmet tanıman gerekli artık senin. Yeni insanlara yönelmen gerekli. Çünkü böyle bir insanla olmuyordu. Hani onu da sadece suçlamak olmaz tabii ki. Yani birbirinize demek ki uygun değilmişsiniz. Yani bunu kabul edip yolunuza devam edin diyor ki zaten siz o olgunluğa eriştiğiniz için bu ilişkiyi böyle rahat bitirebilmişsiniz. Şimdi bakalım. Ee, aşk hayatım nasıl ilerleyecek böyle gibisinden düşünenler, böyle bir flörtü de olanlar ama tam da böyle bir şeyler yaşanmamış yani. Geçmişte aşk hayatınızda şöyle görünüyor. Hani hep çıkmazlarda olduğunuz, kargaşa içerisinde olduğunuz, bir türlü tam aradığınız aşkı bulamadığınız, o enerjiyi yakalayamadığınızı görüyorum. Ee, ama çok da böyle aşk insanısınız, anladınız mı? Böyle çok aşk insanıyım ama bir türlü gerçekten benim gibi düşünen, benim gibi aşk insanı, benim gibi duygusal bir insan gelmedi diyorsunuz. Ama artık geldi. O insanla ya tanıştınız ya da önümüzdeki günlerde tanışacaksınız. Bir kısım şu anda o kişiyle flörtleşiyor, o kişiyi tanıyor olabilir. Ee, ve önümüzdeki günlerde ondan daha ayrı bir haberler bekleyeceksiniz. Yani daha adım atmasını. Bir kısım da daha tanışmamış olabilir ama tanışacaksınız ve siz de aynı durumu yaşayacaksınız. Bakalım şu anki tanıştığınız ya da bu önümüzdeki günlerde tanışacağınız kişiden size karşı adımlar nasıl olacak diye bakacak olursak gerçekten hani size uygun birisinin olduğunu gösteriyor kartlarımız. Şöyle yardımcı kartımdan da almak istiyorum. Gerçekten çok güzel. Yani yeni bir aşk başlıyor böyle. Bu daha önce tanımadığınız birisi olduğunu düşünüyorum. Yeni tanıştığınız birisi olduğunu düşünüyorum. Tabii videoyu izlerken e, tanışmış olanlar yine yeni tanışmışlar. Yani böyle çok geçmişten gelen işte şurada şurada şöyle zamanında bir arada bulunmuştuk da yine de çok aramızda bir ele, e, enerji olmadı da şimdi tekrardan oldu gibi bir durum söz konusu değil. Yani yeni tanışmışsınız bu insanla neredeyse. Yani en fazla üç ay olmuştur.
Bu insanla bir yola çıkma kararı alıyorsunuz. Şu anda o heyecan içerisindesiniz. Henüz yaşamadıysanız da yaşayacaksınız. Burada lütfen ben bunu kabul ediyorum deyin. Eğer istiyorsanız bunu, ki ben istediğinizi sezdiğim için zaten diyorum önümüzdeki günlerde yaşayacaksınız. Gerçekten aşk anlamında yepyeni heyecanlar var ya. Çok güzel bir enerji var. Sanki böyle aşk hayatınıza yaz yeni geliyor gibi düşünün. O ilkbahar heyecanı, o çok güzel yani o çiçeklerin açması vesaire, çok güzel bir enerji aldım. Umarım size de bu enerji böyle geçmiştir ve size yani elimden geldiği kadar ayrıntılı bakmaya çalıştım. Size yardımcı olabilmişimdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Ee, TikTok'tan da kısa fal videoları atıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz ve Instagram'dan da özel fal için bana mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok güzel bakmanızı istiyorum. Görüşmek üzere.